Evet başkanım, e, altın fiyatlarındaki durum nedir şu anda? Bir kıpırdanma, bir hareketlik var mı?
Fiyatlar devamlı yukarıya. Yani bu süreçte de daha da yukarı gideceğini zannediyorum. Dövizin hareketliliğinden ve altının birim fiyatı olan onsun iki bin beş yüz dolara kadar çıkacağından dolayı ciddi bir yükseliş yine devam edecektir. Bu konuda hemfikiriz. iki Ocak'taki açıklamamda, e, Nisan sonu bin dört yüz lira olarak herkes aklını bir köşesine yazsın demiştim. bin dört yüz lirayı bulduk. E,
Çeyrek altın fiyatı mı, altın, gram altın mı?
gram altın bin dört yüz lira, çeyrek altın iki bin beş yüz lira oldu.
Gramı.
Bundan sonra da süreç, e, yaza gelen gurbetçiler ve ne de olsa ufak tefek altın alımından dolayı, düğünlerden kaynaklanan altın alımından dolayı yukarı gidecektir.
Başkanım, e, fiyat bu şekilde yükselmeye devam ediyor. E, daha da yükselir mi fiyatlar? Bu- Şu an çeyrek altın iki bin beş yüz lira bandında dediniz.
Kesinlikle bin sekiz yüz iki bin lira bandını bekliyoruz gram altında ki olacağına da inanıyorum.
Peki başkanım, e, yeni evli çiftler için ne tavsiye ediyorsunuz altın olarak? Yani şu an alınması yönünde hangi altını?
Kesinlikle altın, e, bütün yatırımlarını altına yat-, yapsınlar. Dövizden yüzde yirmi ya da yüzde otuz daha fazla prim yapacaktır. Çünkü ons birim fiyatı artacağından dolayı kesinlikle en doğru yatırımdır.
Hı hı.
Amerika'da batan birçok banka